Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben serbest girişimci Muhammet Ali Karabağ ve size bugün Amway'in gelir kaynakları hakkında bahsedeceğim. Gelir kaynakları değil de Amway'den gelir elde etme yöntemlerinden bahsedeceğim diyeyim. Gelir elde etme. Şimdi Amway'den 4 farklı yolda gelir elde edebilirsiniz. Birincisi %30 indirimli almak ürünleri. Amway serbest girişimciyseniz eğer uzun vadeli bir şekilde %30 indirim alarak kar elde edebilirsiniz. Bunların hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım sizlere. Sonrasında bu aldığınız %30 indirim ürünleri %30 karlı satarak kısa vadeli bir şekilde ve sıcak para alma imkanı sağlayarak bir para gelir elde etme şansınız olabilir. Sıcak para ve kısa vade. Bayilik ve satış yaparak, bayilik artı satış yaparak bu işin en karlı yolu olan gelir elde etme imkanını sağlayabilirsiniz. Bu da hem uzun artı kısa vade gerçekten çok faydalı bir gelir elde etme yöntemidir kendisi. Hani biz de bunu yapmaya çalışıyoruz bütün şirket olarak. Sonrasında bunları size detaylı bahsetmek gerekirse, ben diyorum ki benim ürünlerim %30 indirimde. Karşımdaki bir insan da bana diyor ki senin bu ürünlerin %30 indirim olmasına rağmen hala çok pahalı. Ben diyor gideceğim diyor X markadan alacağım diyor. Ben de ona diyorum ki kardeşim benim ürünlerim konsantre. O da bana diyor ki kardeşim konsantre ne demek? Bana bunu açıklar mısın? Eğer diyor beni ikna edebilirsen ben diyor senden alırım. Şimdi bir temizlik malzemesine örnek verelim. Temizlik malzemelerinden örnek verelim. Şimdi Amway'deki bir lok, 1 litrelik lok çok çeşitli. Her şeyi silmemize yarayabilen bir malzemedir kendisi. Şöyle yapalım. Şu kapağını neden gösterdiğimi göstereceğim şimdi sizlere. Şimdi bir markete gittiğimiz zaman, X bir markete gittiğimiz zaman camı silmek için bir malzeme alırız değil mi? Sonra kapıları silmek için ayrı bir malzeme alırız. Kapı silmek için. Sonra halı silmek için ayrı bir malzeme alırız. Ardından en son olarak da yerleri silmek için bir yersil alırız değil mi?
Şimdi biz buraya gittik. Bir aylık malzememizi almak için 4 farklı ayrı kap aldık. Camı silmek için, kapıyı silmek için, halıyı silmek için, yeri silmek için. Bir aylıktı bu. Bir aylık malzememiz. X bir marketten yaklaşık 100 TL minimum harcama yapmamız gerekiyor. Peki çok amaçlı lokta nasıl oluyor peki? Şimdi çok amaçlı lokta satış fiyatı, buradan satış fiyatı üzerinden aldığımız için buradan da satış fiyatı üzerinden hesap yapalım. 1 litre lokun bize geliş fiyatı 40 lira. 40 TL. Fakat satış fiyatı üzerinden hesap yapacağımız için biz buna 50 lira diyelim. 50 liradan satış yapıyoruz çünkü. Şimdi bu kapağın özelliğine gelirsek, bizim ürünlerimiz başta demiştik ya konsantre diye. Bu ürünlerimizin kapağı bu lokun ölçeği oluyor. Burada göz kararı koyduğumuz şey ölçek, burada kapak olarak ölçekleniyor bize. Ve bunu bir belli miktar sıcak suyun içine koyduktan sonra bir loku, kapak loku belli bir sıcak suyun içine koyduktan sonra 4 litre gibi bir soğuk suyla birlikte karıştırdıktan sonra su, bunun karıştırdıktan sonra bize getirilen faydası 4 litre deterjanlı su oluyor. Ve biz bu suyu her türlü temizlik amacında kullanabiliyoruz. İşte camı silebiliriz, kapıyı silebiliriz, halıyı silebiliriz, yeri silebiliriz. Bu 4 litre deterjanlı suyu her şeyde kullanabiliriz. Peki bu 4 litre deterjanlı suyu nereden elde ettik? Bir kapak loktan. Bu da bize neyi gösterdi? Bizim Amway ürünlerinin konsantre olduğunu gösterdi. Peki bir de bunun matematiksel kanıtına gelelim. Uzun vadeli kazanç elde edeceğiz demiştik. Nasıl uzun vadeli kazanç edeceğiz? Şimdi biz ne dedik? 50 lira dedik değil mi? Şimdi 1 litrelik loktan lok şöyle yapalım. Birinci madde. 140 kapak çıkıyor. Az önceki gösterdiğim konsantre özelliğinden dolayı 140 kapak çıkıyor. Bunu 6 ay kullanabiliyoruz. Ve her kapakta 4 litre gibi bir deterjanlı suyla bütün evi temizleyebiliyoruz. Başka bir ekleme yapmadan. Ekleme olmadan ekleme yok. Şimdi hesaplamaya gelirsek şu X marka şurada dursun. <clears throat> Ondan sonra şimdi biz bunu 6 ay kullanmıştık. Bunu 1 ay kullanmıştık. Şimdi ikisini eşitlemek için 6 ay kullanmamız gerekiyor. Bunu zaten 6 ay kullandığımızda bunun satış fiyatı 50 liraydı. Bunu 6 ay kullandığımız zaman 100 çarpı 6'dan 600 TL'lik bir masraf elde ettik. Masraf giderimiz oldu yani. Buradan 50 TL kullanmıştık zaten 6 ay. 6 ay boyunca 50 lira kullanmış olduk. 600 TL'den 50 lira çıkartınca da biz 6 ay içerisinde yaklaşık 550 TL kar elde etmiş olduk. Bu da bizim neden uzun vadeli kar elde ettiğimizin kanıtı oldu. Hani yoksa boşu boşuna söylemiyoruz uzun vadeli de kar ettik diye. Hesaplamalarla yaptık ve gerçekten de 550 TL'lik kar elde ettiğimizi gördük. %30 karlı satmada da şöyle bir özelliğimiz var. %30 karlı satarken öncelikle diyelim yine log'dan hesaba çıkalım. Bir log bize gelişi 40 liraydı eğer Amway serbest girişimciyseniz. Bunun %30'u ne yapar? 30 çarpı yüzde, 30 bölü yüzde. Şununla şunu gitti. 12 lira gibi bir kar elde ettik biz bundan. 12 lira gibi bir kar gerçekten hani azımsanamayacak bir kar değil. Çünkü 12 lira bir kar yani neredeyse hiçbir market etmiyor. Şimdi biz 100 puanlık bir sipariş girdiğimizi varsayarsak örnek vermek üzere. 1 puan, bir önceki videoda anlattığım gibi 1 puan yaklaşık 8 TL'ydi. 8 TL yaşayan durumlar da var ama biz 8 TL'ye baz alalım şu an. Yani yoksa kafamız karışabilir. 100 puan yaklaşık 800 TL gibi bir puan elde etmemizi sağlar bize. Şimdi 800 TL'nin %30'u ne yapar? Şöyle matematiksel hesabıyla göstereyim sizlere. 80 çarpı 3'ten 240 TL gibi bir kar elde etmemizi sağladı. 240 TL kar elde ettik. Eğer biz bu 800 TL ürünü satarsak. 240 TL bizim sıcak paramız oldu. Ve anında bu parayı kazandık. Kısa vadeli bir paramız oldu bu da. Anında kazandık. Bu da karlı bir yöntem. Fakat ben size daha karlı bir yöntem göstereceğim ve o zaman da diyeceksiniz ki hani satış yapmaktansa bunu yapayım daha iyi oldu diyeceksiniz. Şimdi bayilik vererek ve satış yaparak.
Yani bayilik veriyorum yani insanlara. Bayilik verirken de nasıl oluyor? Bir 100 puan üzerinden örnek vereceğim sizlere. Ardından o 100 puan üzerindeki belirli seviyeleri geçtikten sonra aldığım primlerden bahsedeceğim. Şu ben olayım. Şimdi işimiz bir network işi olduğu için altıma yani insanlar dahil etmem gerekiyor. Bu akrabam olsun, bu da arkadaşım olsun. Şimdi eğer ben bir ürün almazsam ya da alırsam diyeyim, şöyle 100 puan ben girmiş olayım. 100 puan akrabam girmiş olsun. 100 puan da arkadaşım girmiş olsun. Şu an 300 puan gibi bir gelirimiz, şeyimiz oldu. 300 puan birikti bizde. Bu sistemde 300 puan birikti. Biz %3 olduk. 200 puan geçtiğimiz için. 200 puanı geçtiğimiz zaman bize sistem ne diyor biliyor musunuz? Sen diyor kardeşim 2 kişiyi soktun. Kendin de 100 puanlık alışveriş elde ettin. %3'ü geçtiğin için sana 80 liraya yakın bir gelir elde edeceğim diyor. Sonra bunu böyle genişlettik. Bunu böyle yaptık. Bunu böyle yaptık. 100 buraya koyduk. Bu da bir arkadaşını aldı. Akrabasını aldı. Arkadaşım da akrabasını aldı. Arkadaşını aldı. 400 buradan var. 600 buradan var. 100 de kendimiz vardı. Kendimize katmaya gerek yok. Sadece altımızdan gelen 600 puanı katalım ben şimdi sizlere. 600 puan geliri, 600 puan gelince size diyelim siz sipariş vermediniz bu sefer. 600 puan yaklaşık %6 gibi bir değer şey yapıyor. Seviye tutturmanıza neden oluyor. %6 da şöyle 225 lira gibi prim elde etmenize sebep veriyor. Sonrasında bu iş böyle böyle gidiyor. %9 olunca 1200 puan yapmanız gerekiyor. Ve 1200 puan yapınca da yaklaşık 500 liraya yakın para alıyorsunuz. %12 olunca 2400 puan yapmanız gerekiyor. Ve yaklaşık 1000 liraya yakın para alıyorsunuz. %15 olunca 4000 lira ve 1,5 milyara yakın maaş alıyorsunuz. Yani prim alıyorsunuz. Bu satışların dışında tabii satış yaparsanız 100 puan üzerinden artı bir de 240 lira ekleniyor her seferinde. %18 olduğunuz 7000 lira, 7000 lira da yaklaşık 4000 liraya yakın bir para getiriyor. %15'in seviyesi 1500'den fazla olması lazım, bir dakika.
Buna 3000'e yakın bir şey geliyor. Yeni güncellemeye göre. Ben eski sisteme göre yazdım, kusura bakmayın. %21'de 10.000 puan yapıyorsunuz. Ve size yaklaşık 8.000 liraya yakın bir para yatıyor. Çok muhteşem bir para. 8.000 lira. Siz 10.000 puan elde ettikten sonra hem gümüş oluyorsunuz hem de 8.000 lira hesabınıza yatıyor. Yeni sistem, yeni güncellenen sisteme göre. Önceden bunlar daha düşüktü ama sistem güncellendi ve primler de güncellendi otomatikmen. Ve bizim gelirimiz 8.000 lira oldu, 4.000 lira oldu, 3.000 lira oldu, 1.000 lira oldu, 500 lira oldu, 80 lira oldu ve 225 lira oldu. Tabii satış yapmak da size kalmış. İsterseniz satış yapabilirsiniz, isterseniz de insanların ihtiyaçlarını gidererek ve daha çok kişi altınıza bayi ederek üretken tüketici olup bu seviyeleri elde edebilirsiniz. Gerçekten karlı bir iş bu yüzden. Ve insanları ikna etmek istiyorsanız da eğer bu işi tanıttıktan sonra gerçek anlamda maddi anlamın dışında maneviyatı da bu işe dahil ederseniz insanlar gerçekten bir maneviyat ihtiyacını gidermek için bu, yani hem para kazanıp hem de maneviyat ihtiyacını gidermek için bu işe bir başvurmaları gerekecektir. Maneviyat ihtiyaçlarında da ne oluyor mesela? Kişisel gelişim, işte bu sonrasında başarının kutlanması, ardından tatillere gitme hakkı elde ediyorsunuz belli bir seviyeden sonra. %12'den sonra İzmit'teki bulunan Kartepe'ye gidip hem eğitim alabiliyorsunuz hem tatil haklarına gidip tatil yapabiliyorsunuz orada. %21'den sonra Antalya'ya gidebiliyorsunuz. Sonrasında gümüş olduktan, platin olduktan sonra yurt dışına tatillere çıkmaya kazanabiliyorsunuz. Platin olmanız için de şöyle göstereyim size. Platin olmanız için de şöyle ufaktan bir göstereyim, sonra bu konuya tekrardan döneceğim. Platin olmanız için yaklaşık 6 ay boyunca 10.000 puan yapmanız gerekiyor. Yani platin olmanız için 10.000 puan yapmanız gerekiyor ve sizin geliriniz yaklaşık bir 15.000 liraya yakın bir şey oluyor. Hani değişiyor, 15.000 lira falan oluyor. Sonrasında bu 6 ay boyuncayı sürekli yapmanıza gerek yok. 2 ayda bir yapabilirsiniz zaten. Sonrasında zümrüt olmak isterseniz altınızda 3 tane platin olması gerekiyor.
Ve yaklaşık sizin geliriniz 25.000 lira oluyor. Bunun dışında ek primler var. Tabii ben size sadece net gelirleri söylüyorum. Sonrasında zümrütten sonra elmas oluyorsunuz. Elmas oluyorsunuz. Elmas için de altınıza 6 tane platin gerekiyor. 6 tane platin. Ve aylık geliriniz 50.000 liraya yakın bir para oluyor. Zümrüt olduktan sonra söylemeyi unuttum ben size. Yani kusura bakmayın. Şirketten bir %6'lık pay almaya başlıyorsunuz ve size bu zümrüt gelirinizin dışında, yani 25.000 liranın dışında bir başka bir para daha yatmaya başlıyor. 50.000 lirada da aynı şekilde. Sizin yani yıllık geliriniz söylenene göre yıllık geliriniz 2 trilyona yakın bir para oluyor. 2 trilyon. Elmas olduğunuz zaman. Ek primlerin dışında. Yani bu kadar. Şu an gelirlerden bahsettim. Evet konusunda aslında çok bahsedecek bir şey kalmadı. Kişisel gelişim katıyor bize bu iş. Başarının kutlanması gibi seminerlerde eğitim vermek gibi katkılara neden oluyor. Eğitim vermek. Yurt dışına tatillere gitme hakkı sunuyor şirket sizin elinizi cebinize koymadan, harçlığınızı vererek. Sonrasında da yani o kadar imkan var ki. Evet, şimdi zümrüt veya elmas olduğunuzda da en güzel şey sizi kapınızdan limuzinle alıyorlar. Evet, yanlış duymadınız. Limuzinle alıyorlar sizi kapının önünde. Yani çok güzel bir şey. Ben tatmadım ama tadan insanları tanıyorum. Gerçekten çok güzel bir his olduğunu söylüyorlar. Eminim ki öyledir yani. Sonuçta limuzin bu. Boru değil. Sonrasında son bir sürprizim var sizlere. Bu Amway işi şu anki yaptığı bir proje varmış. Sponsorlarımızın bize aktardığı bir konu. Ondan da biraz bahsedeyim, sonra konuyu kapatayım. Amway serbest girişimcilere işe destek sağlamak için genç girişimcilere işe desteğini, işe takviyesini daha çok arttırmak için ek primler veriyor. Sponsorlarımız bunların bize haberlerini verdi ve gerçekten yani çok teşvik ediyor bu. Bizim az önce gösterdiğim primlerin dışında ek bir gelir sağlamak 19-20, 19-35 yaş arası insanlar için gerçekten muhteşem bir şey olur. Çünkü biz genç insanlarız ve genç insanların her zaman maddiyata ihtiyaçları olmuştur bu çağda. Yani bunu gerçekten genç insanları rahatlatacak çok konforlu iş, çok konforlu iş bence bu. Yani benim diyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.